Abi çekme. Abi çekme bizi. Poşet var. 20 senedir bu sektördeyiz. Eskiden takvim çok yaygındı. Senede neredeyse 70 binin üzerinde takvim basıyorduk. Yıl başına 2 ay kala millet siparişlerini veriyordu. Herkes takvim derdindeydi. Neredeyse her market takvim ile gelen müşterilerine birer takvim hediye ediyordu. Tabii poşetlerine bırakıyordu. Alışveriş yapan marketlere genelde yapıyorlardı. Çoğu zaman hatta o kadar yaygındı ki cuma günleri cami çıkışında dahi dağıtılıyordu. Tabii ki bu çok güzel bir gelenekti, çok güzel bir şeydi. Niye diyeceksiniz? Şimdi hepsi ayeti, hadisti. Yani bunun da faydası çoktu. Bazıları belki hiçbir şekilde ayetle hadisle tanışmıyordu. Ama bu takvimlerin sayesinde düzenli bir şekilde ya bir ayet günlük ya bir ayet ya bir hadis ya da buna benzer bazı şeyleri takvimlerde okuyorlardı, faydalanıyorlardı. Maalesef bu teknolojinin gelişmesiyle bu gittikçe düştü. Neredeyse şu an 20 seneye göre şu an 5000 tane ya senelik ya satıyoruz ya da satmıyoruz. Hatta bu sene 5000 tane getirdik, onu dahi daha bitiremedik. Şu an millet artık böyle takvim arıyor, artık takvim bulamıyor.
Normalde günlük böyle ortalama bir 10-15 kişi geliyor, takvim var mı size, bir takvim verebilir misiniz diye istiyorlar bizde. Bu işte teknolojiyle ilgili teknoloji birlikte bu takvim sezonu da neredeyse kapatmış durumdadır. Yani güzel bir adeti devam edilmesi gerekirdi. Maalesef artık bile eskisi gibi rağbet de yok. Bir de bunun maliyeti de bayağı yükselmiş. Eskiden yani bayağı düşüktü. Şu an bir tane takvimin maliyeti neredeyse 10 TL'nin üzerine çıkmış. Maliyetten dolayı da herhalde bu son dönemde bu şeylerin yükselmesiyle insanlar artık kendi böyle geçim derdine düşmüş. Ondan dolayı da onun da etkisi vardır.
Şu anda bulamıyoruz. Yani takvim hakkında şu anda bir şey bulamıyoruz abi. Yani şöyle söyleyeyim. Eskiden çok yaygındı. Şu anda pek fazla yaygın değil. Kimse yapmıyor. Teknoloji geliştiğinden dolayı takvimde sıkıntılarımız var. Yani içinde ayetler vardı, hadisler vardı. Faydalanıyorduk. Ve bir yani şeyler vardı içinde. Beğeniyorduk.
Eskiden takvim kültürü hani gerçekten ta geçmişten günümüze gelen hani iyi bir gelenek içerisinde yetişmiş bir <clears throat> üründü. Şu an eski takvimlerden eser yok. Mesela eskiden takvim yapraklarında mesela her yaprağında günlük yemek listesi olsun, işte mesela çocuk isimlerinden tut günlük anekdotlar olsun, her gün içerisinde yer alırdı. Ama şu an evlerimizde takvim kültürü kalmadı. Eskiden mesela hani bizim ta çok eski zamanlardan beri gelen bir kültürdü. Şu an hiçbir eser yok. Yani şu an hangi eve gitsen takvim kültürü artık yok. Çok güzel bir kültürdü. Mesela günlük peygamber hadisleri olsun, günlük anekdotlar olsun, hani hayvan hikayelerine kadar, çocuk isimlerine kadar, yemek isimlerine kadar her türlü her şey içerisinde yer alırdı. Ama şu an hiçbiri yok. Yani hiçbir evde artık takvim kültürü kalmadı. Gerçekten hani çok güzel bir adetti. Keşke o kültür geri gelse.